Dün dedi ki Leyla Hanım, Batuhan dedi tek yanlışına bakar dedi.
Söyle.
Nur'un Batuhan'ı silmesi Batuhan'ın tek yanlışı. Şule de dedi ki niye çapkınlıklarıyla mı aldatmadan mı bahsediyor?
Aldatmadan mı bahsediyorsunuz dedim.
Evet, sen gerçekten evlendikten sonra durulduğuna inanıyor musun? Bak çünkü öyle bir kız ki dedi bir yanlışını görürse siler dedi.
Tabii ki de her kadın gibi acabaları insanın bir dönem olabiliyor. Özellikle bu hamilelik sürecinde de çok oluyor.
Hmm.
Yani böyle tartışmalarımız genelde bununla, yani bir kadın olmuyor ama
Biz bununla ilgili hiçbir tartışma, konuşma yaşamadık seninle.
işte <chuckles> yani yaşadığımız bir dönem oldu evlenmeden önce.
En başlarında evet.
Öyle mi?
Bodrum'da oldu çok fazla.
Yani en başlarında
Yani aldatma olmadı
Peki
aldatma olmadı.
ama tabii ki de çok
yarışmadan biriyle mi?
Hayır hayır, güvensizlik oldu.
fazla sıkıntı yaşadık yani o konuyla.
Nereye gidiyorsun?
Yoksa aldatma diye bir
Ne oldu?
Kim var?
şey olmadı. Çünkü biz yarışma bittiği günden itibaren devamlı beraberdik.
Ne oldu bir anlatsanıza.
Ya biz tanıdığımızın biçini işletiyor gibi bir şeydik, öyle söyleyeyim. Hep beraber oradaydık. Müşterilerle ilgileniyorduk, muhabbet ediyorduk. Zaten tanınıyoruz, geliyorlar yanımıza falan. O sırada ben de kızlara, kadınlara karşı biraz sıcağımdır. Bu her zaman hayatımın her zaman da böyle oldu.
İnsanlara karşı mı, kızlara, kadınlara karşı mı?
Kadın. <chuckles>
Yok, insanlara karşı da öyleyim ama kadınlara karşı böyle normalde olduğumdan böyle biraz daha kırılıyorum. Hani aslında her erkekte böyledir bu.
Her erkek de böyle değil aşkım.
Kendisi söyledi.
Şimdi yapma Allah aşkına.
<laughs> Bazı erkekler hani kadınlara karşı daha böyle
Senin gibi hayatını devam ettiren erkek.
Zaafı mı vardır diyorsunuz?
iyidir. Böyle daha bir incedir ya. Niye kadınlara karşı
Ne
Öyle işte.
orada?
oldu orada?
Ya devamlı gene 7-24 biz beraberdik ama orada bir ufak tefek kavgalarımız oldu.
Güvenini kıracak ne oldu? Olay ne? Evet. Ne gibi?
Niye bu kadar yakınsın? Niye öyle yaptın? Niye böyle yaptın?
Aslında iki taraf için de kıskançlık söz konusu. Ya şimdi orada biraz eğlenceyi çok fazla yaşıyorsunuz tabii ki de.
Bir sürü bikinili kız falan değil mi?
Yiyorsun, içiyorsun. Aynen.
Aynen.
Ortam da zaten.
Dolayısıyla Batuhan zaten dikkat çeken bir erkek.
Gülme Batuhan.
Tamam ben de dikkat çeken bir kadın olabilirim ama benim hiçbir zaman öyle bir şeyim olmadı geçmişimde. Batuhan sürekli yanına kızların gelmesi. Şimdi onun set kurması lazım artık.
Hmm.
Çünkü evlilik yolundasın sen.
Orada da çok zor. Nasıl? Şimdi sen eğlencenin içindesin. Ha, senin de durumun çok zor, onun da durumun. Nasıl bir set koyabilir
Aynen öyle. Şöyle,
Ay niye
yani?
Ya
canım, nasıl bir set
Hayır şöyle,
gene
kurabilir?
orada çok fazla insan vardı.
set koymak tabii canım diye böyle sarılmak değil elbette ki. Yani sarılmaması lazım.
ama insanlar
Ama
Ama
samimi geliyor bize.
hadi dans ediyorsunuz beraber falan, dans edecek o da.
set koy, ama bir şey söyleyeceğim. Asla kabul etmiyorum.
Dans etmeyecek mi?
Hayır etmeyecek, ne
Dans,
O zaman o işi kabul
münasebet.
keşke öyle kalsa.
etmeyecektiniz.
Hayır ne münasebet.
Evet, evet.
O işi kabul etmeyecektiniz.
Lerzan Hanım bugün benden yana dans etmeyecek dedi.
Hayır ne münasebet etmeyecek.
Dans etmeyecek.
Etmeyecek. Evet etmeyecek.
Şimdi bakın, eğer o işi kabul ettiysen dansı da edeceksin.
O kadar kadınlar gelip onu öpmeyecek.
O işi kabul etmeyeceksin.
Aslında etmesine benim için bir sakınca yok. Herkesle dans ediyordu. Hepimiz dans ettik.
Dokunma olmayacak.
Ya ben burada çok fazla detaylara girmek istemiyorum ama ben bunu söylüyorsam inanın bir sıkıntı vardır yani.
Ama bir kişiden dolayı mı oldu bu?
Ben çünkü çok fazla sabırlı bir insanım.
Sen kıskanç bir tip değilsin.
Böyle bir hani benim bir noktam vardır. O noktadan sonrası ben yeter artık derim yani.
Peki evlilik üzereydi tam. Gerçekten şurana getirebilir miydi? O anda Batuhan seni tamamen bitti.
Şimdi şöyle, biz Bodrum'da gerçekten ayrılmadıysak Batuhan'la gerçekten ömür boyu ayrılmayız.
Bir daha ayrılmayız diyorsun.
Çünkü büyük sınavdı bizim için orası.
Ya ben evlendikten sonra da dedim artık her şeyin çok farklı boyuta taşıdık her şeyi.
Evet.
Hani bu saatten sonra bir de bazı şeyler değişti de evlendikten sonra. Hani önceden bekardık, tamam tatil moduydu falan ama evlendikten sonra her şey hani psikolojik olarak da çok daha fazla değişti.
Evet, işte.
Hani Bodrum'da tamam tatildeydik, böyle biraz daha
Ortam çok müsaitmiş zaten.
ortamın içindeydik.
Evet.
Ama ondan sonra full beraberiz.
Ama şu konuda kayınvalidene katılıyorum. Ben iyi bir gözlemciyim. Çok şeker bir çocuksun. Sen de öyle sen. Ama mesela ben de senin gibi yakışıklı, ağzı laf yapan bir adama çok güvenmezdim. Bak bu benim fikrim ama
Aa, şimdi bu olmadı.
Ama ilişkimin başında ben de öyleydim.
yani şimdi kayınvalide bak gerçekten o kadar yakışıklı, kız da çok güzel. Ama sen bana nedense bak ciddi söylüyorum, sakın bana kızma. Sen bana o kadar böyle ışığı olan bir çocuksun ki.
Yani yakışıklı olmayanlara güven, yakışıklı olanlara güvenme mi?
Hayır bak orada bak sadece bu çocukta yakışıklılık yok. Bu çocukta bir ışık var, bir şey var bu çocukta.
Şimdi gaza getirme Batuhan'ı da burada.
Hayır bak Gazi <laughs> fikri ve mesela ben de atıyorum Nur'un yerinde olsam tamamen güvenip hadi kocacığım sen sokağa çık, istediğin gibi kaçta gelirsen gel diyebileceğim bir adam değilsin.
Ya olabilir, normaldir. O güvenmez ben kazanırım. O güvenmedikçe ben kazanırım. Her şey zaten benim elimde. O güvenmeyebilir.
Ne demek? O güvenmeyince ben kazanırım ne demek?
Hayır, o güvenmez, ben onun güvenini kazanırım.
Ha, güvenini kazanırım.
Yani problem yok. Ben sonuçta kendimden emin olduktan sonra hiçbir problem yok.